Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki kanalımızın konusu gerçek çocuk, çakma çocuk. Nasıl ayırt edebiliriz? Evet, gerçek çocuğumuzu yanımıza çağırıyoruz. Erkut, buyurun Sayın Erkut Bey, nasılsınız?
İyiyim. ErsinŞ Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Gördüğünüz gibi çocuğumuz on yaşında, normal, doğal bir erkek çocuğu. Erkek çocuğumuz e, taklitlerinden sıkıldığını, bıktığını, yolda, e, çarşıda, pazarda çakmalarını görmekten artık gına geldi diyor. Şimdi aradaki farkları anlamak için çakma çocuğumuzu yanımıza davet ediyoruz. Evet, çakma çocuğumuz, çakma Erkut'umuz, gelir misiniz? Evet, hareketlerinden de anlaşıldığı gibi e, sürekli güle, gülüp e, çevreye rahatsızlık veren, agresif agresif tavırlarıyla hemen ortama e, böyle bir ger, gerginlik yaratan bir, evet, kendi de orijinal olduğunu iddia ediyor ama şimdi aradaki farkları hep birlikte görmek için e, şöyle yan yana alayım çakma ve orijinali.
Aa! Bu çakma çocuk, ben orijinalim.
Evet, şöyle bir yan yana durun. E, gerçekten
Ama vurduğumu söylememiştiniz.
evet, arada böyle dengesizlikleri oluyor e, maalesef.
<laughs>
E, bakın saçlar, e, tıraş birbirine çok yakın bir benzerliği olmuş. E, bakalım. Gülümser misiniz bir? Dişlerinizi de göreyim. Evet, gördüğünüz gibi e, orijinalde diş kırıkken görebiliyor musunuz? Çakmada diş sağlam yapılmış. Yani birebir orijinal yapılmamış. Orijinalde kırık, çakmada sağlam olarak yapılmış. E, gözler bakıyorum aynı. Gözlerinizi görebilir miyim? Bakıyorum. Evet, aynı yapılmış. Kıyafetler aynı olmasa da birbirine yakın kıyafetler. Hmm. Evet, siz bir fark görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben göremiyorum. Ne? Efendim buyurun replika. Çakma.
Gamzesi yok bunun.
Aa, size Gamze de mi yapılmış fabrikasyon? Hmm, o da güzelmiş. Evet. Değişik. Gamzeli versiyonusunuz. Demek ki siz bu e, orijinal orijinal Erkut'un çakma Gamzeli versiyonusunuz o zaman siz.
Ben en son sürümüyüm. Ben en son sürümüyüm.
E, siz modeliniz kaç peki?
E R L X yüz seksen beş en son sürüm.
En son sürüm. Gayet güzel. Bu şeyiniz de güzelmiş, isminiz. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir, bir YouTuber'lik havası da var böyle hareketlerinde. Enteresan hareketleri de var arkadaşımızın. O tarafta yalnız kayıt dışına çıktınız şu anda. Bu tarafa alalım sizi.
Yok değil.
Bizim üç yüz altmış derece kameramız yok şu anda. O yüzden sadece burada görünebiliyorsunuz.
Öyle mi?
Evet, çakma olduğunuz için işte bunların farkına varmıyorsunuz. Bak çakma orijinal arka, arka şey Erkut gördüğün gibi hiç kıpırdamadan yerinde duruyor. Evet, e, ne diyorduk programın başında? Orijinal e, çocuk, çakma çocuk. Her zaman olduğu gibi geçmişten günümüze orijinalden şaşmayın. Buyurun, bakın orijinal çocuk, çakma çocuk ne kadar?
Hocam. Hocam çakma olduğu zaten anlaşılıyor hocam. Bir her yerinde ben var hocam.
Heh. Ben var. O
Hocam tuvalet. Detay olsun.
çakma çocuk tuvalet yapamaz ki.
Ama hocam benim motor yağım birikti. Burada şimdi yapmam gerekiyor.
Motor yağını boşalt o zaman. Arkadaşlar hoşça kalın diliyorum şu anda sizlere. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.